Ebu Bekir oruç açıyor. Hazreti Ebu Bekir kavurucu bir yaz günü oruç tutmuş ve akşam iftar sofrasında sadece bir tas soğuk su vardır. İftar vakti gelince soğuk su ile orucunu açmak için bardağı ağzına götürdü. Fakat bardağı ağzına götürmesiyle bırakması bir oldu. Ve hıçkırıklara boğuldu bir an. Yanındakiler Hazreti Ebu Bekir'in bu haline bir anlam veremediler. Hazreti Ebu Bekir kendine gelince neden bir anda hıçkırıklara büründüğünü sordular. Hazreti Ebu Bekir şöyle cevap verdi. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile otururken eliyle hareketler yapıyordu. Sanki karşısında biri varmış gibi ona git diyordu. Sordum. Ya Resulullah, elini iter gibi hareket yapıyorsunuz. Neden? Şöyle bir cevap verdi. Dünya yanıma geldi, kendini bana kabul ettirmek istedi. Git dedim. Kendini bana kabul ettiremezsin. Yeminler olsun sana, sen benden kaçıp kurtulsan, senden sonrakiler benden kurtulamayacaklar. Kendimi onlara kabul ettiririm. Hazreti Ebu Bekir, ben de bu soğuk suyu içerken dünyayı kabul edenlerden mi oldum diye ağladı. O soğuk suyu içerken bunu düşünüyorsa biz soframıza inip kalkan yemekler için ne demeliyiz? Dünyanın kullarıyız dersek doğru mu olur sizce?